Merhaba sevgili arkadaşlar. Engelsiz Android YouTube kanalı için hazırlamış olduğum yeni bir video ile daha sizlerle birlikteyim. Sarper Arıkan ben. Evet, temel Android anlatımları serimizde bu videoda YouTube'da açtığımız bir videoyu nasıl simge durumunda küçültürüz, nasıl genişletiriz ve nasıl simge durumunda küçülttüğümüz bir videoyu, video oynatma alanına YouTube içinden nasıl ulaşırızı görüyor olacağız. Haydi bakalım videomuza geçelim.
www.engelsizandroid.com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Evet arkadaşlar, şimdi YouTube üzerinde güzel özelliklerden bir tanesi kullanırken açtığımız bir videoyu simge durumunda küçültüp genişletmek. Simge durumunda küçültmek bildiğiniz gibi herhangi bir ortamda bize başka içeriklere de erişim sağlamamızı kolaylaştırmak adına ama mevcut içerikten de hani faydalanabilmek adına güzel bir özellik. Yani hem o içeriği kapatmak istemiyoruz. Fakat daha sonra da hızlıca erişim sağlamak istiyoruz. Bir yandan o çalarken işte başka içerikleri de görmek istiyoruz. O açıdan faydalı. Şimdi YouTube üzerinde arkadaşlar ben önce tam ekran yapacağım ve yerini de söyleyeceğim size.
Teknoseyir muhabbet 21, 2 saat 3 dakika, kanala git, Teknoseyir, 10, 10 saniye geri sar, düğme.
Şöyle yapalım. Şimdi öncelikle ben Engelsiz Android'de bir video açtım. Bu videoyu açtığım zaman normalde bazı oynatıcılarda sol üst taraftan itibaren böyle kaydırma yapalım.
Videoyu oynat, 10 saniye, videoyu, 10 saniye geri, önceki video, düğme, denetimleri git, diğer seçenekler, altyazı, düğme, yayınla, bağlı, kapat, otomatik oynatma kapalı, simge durumuna getir, düğme.
Şimdi simge durumuna getirdiği bir düğme var. Şimdi sağdan sola kaydırarak ben buldum. Öncelikle video oynat düğmesinden başladım ya da tüm ekranı gezerek. Fakat ben bu düğmeyi bulmadan da arkadaşlar simge durumunda küçültebilirim. Şimdi bunu simge durumunda küçültmek için yazılımsal tuşlardan geri tuşuna basacağım. Ekranın en altındaki tuş.
Ana sayfa, düğme, geri, düğme.
Bastım. İki kere dokundum.
Temel Android anlatımları diyez 10. Engelsiz Android mobil, video, mini oynatıcıyı, video, engelsiz Android, mini oynatıcıyı kapat, düğme.
Şimdi burada tam geri tuşunun yani sağ alt tarafta konumlanıyor. Oradan hareketle, çünkü o bölüme küçültüyor. Parmağımı ekranda gezdirerek, yani gezdirme şöyle oluyor. Kaydırma hareketi de yapabilirsiniz ama en verimli üzerine ben basılı tutarak şöyle gezdiriyorum.
Mini oynatıcıyı kapat, düğme. Engelsiz Android mobil, mini oynatıcıyı kapat, düğme.
Şimdi burada mini oynatıcıyı kapat. Yani bu oynatıcı minimal hale geldi.
Videoyu oynat, düğme.
Video oynat.
Temel Android anlatımları diyez 10. Engelsiz Android mobil. Kanala git, işlem. Yayın ayrıntısına git, düğme. Mini oynatıcıyı kapat, düğme. Mini oynatıcıyı genişlet.
Şimdi burada mini oynatıcıyı genişlet. Genişlet dediğimde de ekranda büyüyecek arkadaşlar.
Ve
Video oynatıcı. Kontrollerin gösterilmesi. Simge. Kapat. Alt. Diğer. Denetim. Ön. 10 saniye geri. Videoyu oynat. Düğme.
video oynat düğmeleri de burada beliriyor olacak. Evet arkadaşlar, bu pratik bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Android anlatımlarımız hızla devam ediyor olacak. Video içeriklerimizi gün be gün sizlerle buluşturuyoruz. Bizim motive kaynağımız sizsiniz. Videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve içeriklerimizi önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.